Bu bina kendi kendine çökme, yıkılma riski olan üç yüz on sekiz binamızdan birisi. Baktığınızda alt kolonda demir dahi olmadığını göreceksiniz. Bu bina olası bir depremi beklemeden durduğu yerde çökebilecek binalardan biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dönüşme potansiyeli yüksek, rant değeri yüksek yerlerden değil, dönüşmesi çok mümkün olmayan dezavantajlı bölgelerde kendi kendine çökme riski olan binalardan başlayarak bu yıkım işlemlerini yapıyor. üç yüz on sekiz binamızda yaklaşık on bin kişi yaşıyor. Bu üç yüz on sekiz binayı hızla yıkmaya yönük bir çaba içerisindeyiz. İkinci grup olarak da bin beş yüz yirmi beş böyle binamız var. Bunları yıkacağız. Dolayısıyla biz yeni alanları imara açıp İstanbul'u daha büyük, azman bir kent hale getirmek yerine mevcut sorunlarını giderecek, bulunduğu yerde riskli yapıları dönüştürecek bir süreci işletmeye çalışıyoruz.
O numaralar kalırken Sanki okeydi. Yıkıma başlamadan özellikle apartmanın yıkımı bile sürüyor. İstanbul Büyükşehir Tarama tespiti bina
Başlandı.
Şu anda.
Tamam bro.
Belediyesi
Ya bana
İstanbul.